Tayip Erdoğan.
Neden?
Allahu Ekber. Tayip Erdoğan İslam devletidir. İslam'ı kuracak. Recep o diyor ki kahrolsun şeriat. Kahrolsun şeriat böyle diyorduk değil mi? Bizim Kur'anlarımızı hepsi yıktılar. Bizim camilerimizi yıktılar. Allah göstermesin baba. Allah göstermesin Kılıçdaroğlu'nun elinden. Tamam babam. Tayip Erdoğan.
Neden Erdoğan peki?
Tayip Erdoğan İslami Kur'an Batman'dan yüzlerce Kur'an kursu açıldı. Ama Recep bu Kılıçdaroğlu gelse hepsini kapatacak. Allah o günleri göstermesin. Kimseye de bize de Allah. Bize Allah lazımdır. Bak bir saniyeden milyonlar insan gidiyor değil mi? Biz de gideceğiz Allah'ın izniyle. Ama Allah kimseye göstermesin. O başına gelmesin baba. Tamam babam.
Peki ekonomi nasıl?
Ekonomi biraz pahalılık var ama elhamdülillah herkes maaşlıdır. Her evden maaş var. Herkes maaş alıyor. İyidir. Böyle çalışmamız lazım. İdare etmemiz lazım. Tamam babam. Hadi güle güle.
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu şahsı sevdiğimden dolayı değil. Altılı masa kimi koyarsa bu sefer vatandaşın %90'ı öyle tahmin ediyorum benim gibi verecek. Niye? Erdoğan'ın bu rüşvet çarkı yaptığı sistemler. Çünkü A'dan Z'ye Erdoğan'a bağlı olan kim varsa hep ki bu hepsi de bu şey çarkındadır. Rüşvet çarkındadır. Vurgun çarkındadır. Bu düzenin bitmesi lazım. Öyle veya böyle bir şekilde bitmesi lazım. Vatandaşın gözünü açması lazım. Tamam Erdoğan şahsı iyidir. Kimisine iyidir, kimisine beni şahsı ilgilendirmez. Yaptıkları ilgilendirir. Vatandaşın hali ilgilendirir. Vatandaş kan alıyor. Birisi maaşlıdır. Keyfi yerinde. Ne güzel İstanbul. Ne güzel dünya. Ama ben maaşlı mıyım? Benim gibi milyonlarca vatandaş var. Yani insanların biraz oturup düşünmesi lazım. Yani şahıs önemli değil bizim için. Hizmet yapacak adam lazım. Bu vatandaşın artık düşünmesi gereken bir şeydir. Yani yok Ali gelmiş, yok Veli gelmiş. Sistemin değişmesi lazım. Az önce bir amca diyor ki mesela Kur'an kursları açılmış. Eyvallah Kur'an kursları açılmış. Bir müsaade et.
Deden olsaydı sana gösterirdim.
Amca bir müsaade et.
Deden olsaydı sana o Kur'an, o camileri nasıl kapattı, hayvanı ahırları yaptıysa nasıl.
Amca ben seni o amca dediğin doğrudur. Sana katılıyorum.
Ben seni tanıyorum, babanı da tanıyorum.
Bak amca ben sana katılıyorum. Bazı konularda katılıyorum.
Ha.
Ama senin bilmediğin çok şeyler de var o konularda.
Her şeyde katılırsın. Kılıçdaroğlu hepimizi böyle caddede yok edecek. Haberiniz olsun.
Amca dedi tamam Kılıçdaroğlu sistemin değişmesi lazım.
Bizi Kürtleri kandırıyor. Kürtleri kandırıyor. Sistem yok.
Ali Veli bu Kılıçdaroğlu'dur, bu Erdoğan'dır, bunu savunmuyorum.
Bizi kandırıyor. Bizi kandırıyor.
Kim gelir yeter ki adaletli gelsin.
Yok yok. Sen şimdi ben senin dükkana gelirsem senin gömlekin 100 milyon olsa sen bana 500 milyona vereceksin.
Adaletli gelsin amca. Evet. Ya sen öyle düşünüyorsun.
Var mı öyle adalet sende? Ben seni iyi bilirim.
Peki madem ki öyledir diyorsun, bir dakika beni tanıyıp tanımaman şart değil. <laughs> Bak niye <laughs> Neyse amcadır, fikrine saygı duyuyoruz.
Gel amca gel.
Yani demek istediğim ekonomi batmış. Yani kimse kusursuz yok. El Kılıçdaroğlu şöyledir böyledir. İyi tarafları da vardır, kötü tarafları da var. Yani altılı masa kim olursa olsun vatandaşın benim kendi kanaatim çoğunluğu ona verecek. Çünkü bu 20 yıllık düzen bozulması lazım. Tek iktidarlık bozulması lazım.
Altılı Masa'nın ortak adayı Kemal Kılıçdaroğlu. Destekler mi?
Benim ne demek istediğimi tam anlamadınız. Altılı masanın adayı Kılıçdaroğlu olması benim için önemli değil. Ha Meral Akşener trip yaptı, geri geldi.
Ben onların yerinde olsaydım o bayanı oraya almaz. Niye? Çünkü başta bozgunluk yapan yarın öbür gün her türlü halta bozgunluk yap. Ya bozgunluk zaten başka bir şey yapmaz yani benim gözüm. Bir vatandaş olarak bunu görüyorum, söylüyorum. Onu almamaları lazımdı. Ama aldılar, bak görecekler. İleride bunu görecekler. Her türlü halta arıza çıkartacak ve o masayı dağıtacak. Benim kendi kanaat, kişisel şeyim. Yani Kılıçdaroğlu'nun gelip gelmemesi önemli değil. Sistemin değişmesi lazım. Bak şu anda ERDOĞAN da olsa sistem aynıdır. Kılıçdaroğlu da gelse sistem aynıdır. Şener de gelse aynıdır. Ali Veli de gelse aynıdır. Sistemin değişmesi lazım. Sistem, adaletli sistem gelmesi lazım. Bu.
Sistemden memnun değilsiniz diyor.
Herhalde sistemden memnun. Kim memnundur? Sen alıyorsun 10 tane maaş, ben alıyorum asgari ücret. Ya böyle bir dünya var mı? Adam hiçbir şeyle, adamlar yani bir tek ERDOĞAN diyorlar ya, ERDOĞAN böyle sarayda yaşıyor. ERDOĞAN bir tek ERDOĞAN değil. Erdoğan'ın uzantıları var. Yani bunun, yani Erdoğan'a bulaşan veya o partiye bulaşan hepsi trilyonluk, hepsi servet sahibi. Muazzam bir, bu insanların muazzam bir gelir kaynakları var. Böyle bir şey olamaz. Dünyada böyle bir şey yok yani. Tek adam rejimi kalkması lazım. Ha ben bir vatandaş olarak bu benim kendi fikrim. Ha katılan katılır, katılmayan katılmaz, saygı duyarım. Ha ben şahsen Erdoğan'a vermem. Ben şahsen AK Parti'ye bundan bu saatten sonra vermem. Zaten son iki dönemde vermiyordum. Ama sırf bu düzen için değişsin diye, düzen değişsin diye ben bu sefer oyumu altılı masaya vereceğim. Kimin olması önemli değil benim için. Bu Akşener de olabilir, bu Kılıçdaroğlu da olabilir, bu Ahmet Veli de olabilir, Ali Veli de olabilir. Kim olması önemli değil. Yeter ki bu düzen değişsin ya. Ha gelecek adam da burada bütün 85 milyon insanlara sesleniyorum vatandaş olarak. Bundan sonra her dönem birisine verilsin. Verilsin ya. 4 dönem, 5 dönem, 10 dönem bir insana verilmesin. Padişahlık yaşanmasın. Şu anda eskiden padişahlık vardı. Aynı ismi değişmiş. Başka bir şey yok. Nasıl faizin ismi kredi olmuşsa bunun da ismi değişmiş. Başka bir şey yok. Yani sistem aynı sistem. Sistemin değişmesi lazım. Bu. Teşekkürler.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Öyle yani onu yani HDP olarak onu uyguluyorum. HDP ne değilse yani odur.
Ha, HDP destekçisi.
Evet.
Peki HDP'nin şu an Cumhurbaşkanı adayı yok. Ekonomi nasıl?
Ekonomi kötü. Bundan daha kötü var mı?
Bunu kim düzeltebilir?
Vallahi ne bileyim yani öyle görüşler ya belki Kılıçdaroğlu belki düzeltir. Ya bu halk düzeltir. Altı masa belki düzeltir. Yani arka dediği gibi Kılıçdaroğlu Akşener biraz şey attı. Yani benim görüşüm geldi iyi oldu. Ondan sonra yine belki kriz çıkartabilir. Ha. Hani öyle görüşler biliyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ben onu sevdiğim için. Ona inat, Erdoğan'a inat, Kılıçdaroğlu.
Ekonomi nasıl?
Ekonomik uçuyoruz, havadadır.
Bunu kim düzeltir?
Kimi, bunu hiç kimse de düzeltemez.
Altılı masa düzeltebilir mi bunu?
Zor biraz. Zor. Bu şartlarla hiç kimse düzeltemez. Demokrasi olmadıktan sonra hiç kimse bir şey yapamaz. Hukuk olmadıktan sonra hiç kimse bir şey yapamaz. Teşekkürler.
ERDOĞAN.
Neden ERDOĞAN?
Memlekete yarayacak bir adamdır. Başka?
Ekonomi nasıl?
Ekonomi biraz kötü.
Kim düzeltebilir bunu?
Vallahi bir güçlü adam.
Güçlü kim olabilir peki?
Bugün böyledir. Güçlü olan Tayyip Erdoğan'dır. Ben sana söyleyeyim. Parti yani memleket Allah kurtarsın. Zor. Nasıl bir tefsil edeyim? Şu şekilde memleket çok kötü gidiyor. İnşallah düzelir.
Ekonomi valla iyi değil galiba.
Peki kim düzeltir?
Ya bence hiç kimse de düzeltemez. Böyle giderse hiç kimse düzeltmez.
Peki aklınızda var mı biri?
Yok, aklımda şu anda.
Duruma ben normal, normal hani başa.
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 Çarde gula ne seçimi bekerin? O ne tarafı ki evet şoğlu.
Vallahi em nizanin hatta şade gulari kam dimirim dibinin.
Tam ne ser sanduku em nizanin.
Em nizanin.
Tamam ço ser sanduku.
Ama hatta gulari kam dimirin em saxın em dimirin. Ne saxarzi? Ha valla em nizanin.
Peki em sağ ben önemdin ki?
Vallahi xwedê em nizanin em evdeki. <laughs> Em xwe ray me tune ne. Keçi ray me xwe tune ne.
Ray me ceba me da ser sanduqê ne. Ew roje beliye. Wisa.
Ha wisa.
Serçava.